Sevilmiş Kardeşler Metin Pece maçının ardından maçın oyuncularıyla beraberiz.
Çok güzel maç oldu.
Önce Metin'den başlayacağız. Metin 5-3 kazandınız. Son dakikada oldukça çekişmeye sahne oldu. Neler söyleyeceksin?
Maç çok güzel oldu. Tam bir Süper Lig maçı gibi. Top bir bu kalede bir bu kalede. Çok zevkli maç oldu. Rakip de çok iyiydi. Biz daha istekliydik. Golleri bulan biz olduk. Kazandık.
Peki, tebrik ederiz. Savunmada oldukça yerinde müdahalelerim vardı. Neler söyleyeceksin?
Gergin bir maç oldu ama son dakikalarda güzel bir oyun yaptık. Ve hırsımızla rakibimizi yendik. Mutluyuz.
Peki, tebrik ederiz. Kaptan, Sevilmiş Kardeşler oldukça istikrarsız bir görüntü sergiliyordu. Bu galibiyetle beraber playoff'taki yerinizi bir nevi sağlamlaştırdınız. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle bugünkü maçta arkadaşların sayesinde yendik. Çok hırslıydılar. Özellikle Bülent'le Metin'in sayesinde yendik.
Evet.
Çok hırslıydılar. Defansta gerçekten 10 numara top oynadılar. Karşı rakibi de tebrik ediyoruz. Tanıdık rakipti. Daha önce de maç yapmıştık. Daha önce de yenmiştik ve bir iki sefer de yenilmiştik. Güzel maç oldu. Zevkli bir maç oldu. 3 puan aldık. İnşallah önümüzdeki maçlarda başarılı oluruz. Rakip takıma da başarılar diliyoruz.
Peki.
Buradan Abdül'le İbrahim'e de selamlar. Onlar sakattı, gelemediler. Bir sonraki maçta onları da bekliyoruz.
Peki, bundan sonraki maçlarda başarılar kaptan.
Teşekkürler, sağ olun.